Efendim, Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Kandilli sırtlarındayım. Biraz önce video tabii yarıda kesildi. 27 Ocak 2024 günlerden cumartesi, saatimiz 23'e geldi. Doğru Adam Erdem olarak deminki video yarım kesildi yarıda. Bunu da kısaya sığdıracağım. Sonra biraz daha aşağıki manzaradan bir video daha çekeceğiz. Buradan çekeceğimiz videoları nihayete erdirmiş olacağız. Evet, neredeyim? Kandilli sırtlarındayım. Bakın Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. İkinci köprüyü görüyorsunuz. Ben yine o işi yapayım yine. Kadın otobüs şoförlerinin yaptığı var ya, çok da iyi sevdiriyor ha. İyi, iyi şey, reyting yapıyor onlar. Biliyor. Biliyor. Ama şimdi onlar otobüs kullanırken böyle yapıyorlar. Çeken kişi yolu gösteriyor. Ben size o yola bin basacak daha güzel bir manzara gösteriyorum. Bakın işte İstanbul Boğazı. Bundan daha güzel manzara var mı? İkinci köprü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Eğer böyle bir şey yapacaksan bu manzarayı yapacaksın onu. Böyle yola değil, asfaltlı da herkes çeker. Evet değerli seyircilerimiz, Kandilli sırtlarından saat 23'ü bile